Herkese merhabalar. Bugün yanımda Eylem var. Eylem dijital pazarlama yöneticilerimizden. Bugün biraz müşterilerimiz için nasıl bir bütçe planı hazırlıyoruz? Bu bütçe planlarında nelere dikkat ediyoruz? Bunları konuşacağız. Hoş geldin Eylem.
Hoş bulduk.
Yeni bir müşteri geldiği zaman biz nasıl bir bütçe planı hazırlıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? Biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Öncelikle bize yeni bir danışan geldi. Artık başlayacağız dediğimiz zaman bütçe planlamamızda önceliklendirdiğimiz birkaç konumuz var bizim. Bunlardan bir tanesi işte klinik mi, bir acenta mı, yoksa farklı bir şey mi? Onu değerlendiriyoruz. Sonrasında içerisinde bulunan personeller, yani satış tarafındaki personeller bizim için çok önemli oluyor. Çünkü işte bir personelse eğer ona göre bütçelendirme yapıyoruz. Ya da farklı dillerle ilgilenen personeller varsa ona göre bütçelendirmeler çıkarıyoruz. Öncelikle bunları öğreniyoruz. Sonrasında hangi branşlarla ilerlemek istiyorlar? Bunları öğreniyoruz. Bunların bilgisini alıyoruz danışanlarımızdan. <laughs> Nefesim gitti. Sonrasında ise bu bizim ihtiyacımız olan bilgilere eriştikten sonra diğer Türkiye'de bu işi yapan rakiplerimizi değerlendiriyoruz. Hani kim ne yapıyor, neler yapıyor, hangi branşlarda, hangi ülkelerde, bunların analizlerini çıkarıyoruz. Daha sonra ise yurt dışında yine aynı şekilde klinikler ya da acentalar her neyse hangi branşta yol alacaksak eğer bunun bir analizini çıkarıyoruz ve bizim de tecrübelerimizden yola çıkarak bildiğimiz, işte örnek veriyorum, İngiltere'de bir Hollywood Smile maliyeti, bir form maliyeti nedir? Biz bunu biliyoruz zaten. Bunu da önümüze koyuyoruz. Hepsiyle birlikte bir planlama çıkarıyoruz. 3 aylık, 6 aylık gibi çeyreklerden oluşan planlamalar da yapıyoruz. Bunları da dahil ediyoruz. Bunların içerisinde çünkü dönemsel kampanyalar olabiliyor. İşte yaklaşan Sevgililer Günü var mesela. Onların planlamalarını da bu bütçe dahilinde sunuyoruz danışanlarımıza. Onun dışında yine bütçeyi planlarken sadece lead odaklı ya da mesaj odaklı değil, bu sosyal medyada paylaştığımız içeriklerin öne çıkarılması olsun, yine bu içeriklerden trafik reklamları olsun, Google tarafında yine aynı şekilde landing page'ler üretip oradaki planlamayı yapıyoruz ama onun dışında ana sayfada belirli yerlere de trafik sağlamak istiyoruz. Çünkü bunlar da dolaylı olarak maliyetlerimizi düşürüyor. Bunların hepsini toplayıp bir maliyet hesabı yapıp sonrasında bütçe planımızı oluşturuyoruz.
Teşekkür ederim. Yani tüm bu çalışmalarla birlikte bazen müşterilerimizle bütçe planları paylaştığımız zaman işte ne yaptınız, işte bütçe çok yüksek gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Aslında burada önemli olan şey, bizim en çok önem verdiğimiz şey branding. Branding sadece lead ya da mesaj reklamlarıyla sağlayabileceğimiz bir şey değil. Önceliğimiz bir marka oluşturmak ve bu markayı en sağlam temellere dayandırmak. Bu sebeple bazı durumlarda bütçeler yüksek gelebiliyor. Bazen sizin beklentilerinizin çok üstünde de kalabiliyor. Bunun farkındayız ama biz ajans olarak her zaman aslında sizin en yükseğe taşınabilmeniz açısından çalışıyoruz ve bu bütçe planlarını sizinle paylaşıyoruz. Eylem'e çok teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Hoşça kalın.